Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar ne geldi ya benim karakterler? Ha doğru. Arkadaşlar bugün bomba gibi bir video var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bugün tam şu an robot fabrikası kostümleri geri geldi gördüğünüz üzere. Sezar Sam, Desperado Poco, bir de neredeydi? Kaçak Lola. Arkadaşlar ben bugün bu dördünü alacağım. Diyeceksiniz ki dükkanda zaten teklif var. Arkadaşlar ama ben dükkandaki teklife göre ayarlamadığım için kendime taşla satın alacağım. Şimdi hemen başlayalım isterseniz olayımıza. Önce ben Desperado Poco'yu çok istiyorum arkadaşlar. Ya dürüst olmak gerekirse bence Poco'nun en güzel kostümü Poco'yu bulabilirsem. Ama bence 150 taş biraz fazla kaçmış. Desperado Poco'yu aldık arkadaşlar. Şimdi Sam'e gelelim ve Sezar Sam de gelsin. Manyak bir kostüm Sezar Sam'de. Haydi bakalım. Bir de son olarak Kaçak Lola arkadaşlar. Bu da aşırı güzel bir kostüm. Bunu ya aslında almasam mı diye düşünmüyor değilim. Nedenini hemen size göstereceğim. Nerede benim Lola'm? Lola'yı bulabilirsem nedenini göstereceğim ama bulamıyorum. En son oynadıklarım arasındadır herhalde. Nerede Lola ya? Lolacık, Lolacık neredesin? Heh, buldum. Arkadaşlar ben de gördüğünüz gibi Kitsune Lola da var. Bunu isterseniz bir deneyelim. Ona göre karar vereceğim denedikten sonra. Şimdi şöyle bir atışlarına falan bakmak gerekirse güzel. Güzel. Yani yalanım yok. Doğruya doğru. Güzel. Böyle ulti atış animasyonu da güzel. Ya ama şimdi buna 150 taş verilir mi? Bilmiyorum ki ya. Bende bu da var. Ya bu da çok güzel bir kostüm. Verilir mi? Şimdi normal Lola böyle. Bu Kitsune hali. Bu da kaçak Lola. Ya verilir mi ki 150 taş? Ben bunu video sonunda karar vermeye karar verdim. Şimdi Poco'muz nerede? Biz bir şu kostümleri bir deneyelim önce.
Nerede Desperado Poco? Arkadaşlar, ben bu kostümü çok istiyordum. Ve almış bulunmaktayım. Aa, bir dakika, emojiyi takmayı unuttum. Pis Poco, Desperado Poco. Hadi bakalım, şuraya da şunu takalım. Arkadaşlar, ben kararımı verdim. Kaçak Lola'yı almayacağım. Çünkü arkadaşlar zaten benim Kitsune Lola diye bir kostümüm var. Ne gerek var kaçak Lola'ya? Almayacağım kaçak Lola'yı. Şimdi bir maçımıza girelim Desperado Poco ile. Şöyle emojisini de atalım. Ama sen de buraya gelirsen olmaz. Çok güzel atışları. Hop, sakin. Sakin Albay Raf, sakin ol. Sakin koçum. Sakin Samuray Raf, tamam. Albay değil samuray ol, sıkıntı değil. Da sakin ol yeter ki. Tek mi olmak istiyorsun? Belki oluruz. Ben yine de şunları şöyle bir kırayım da şu kutuyu. Şu pis Poco emojimizi de atalım. Bad Randoms Poco. Gel buraya koçum benim. Hadi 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 hadi. Aa, canı çok azaldı. Ben bir can basacağım kendime. Adamsın Mortis. Bring on a bats adamım. Aa, geberttik o Mortis'i Crow'la team olup. Hayır hayır hayır. Dördüncü oldum. Pew pew pew. Desperado. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 350 taşım kaldı. Bunu nasıl bölüştüreceksin diyeceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde bölüştüreceğim. 350 taşı. 170 taşı Brawl Pass'e gidecek. Kaldı arkadaşlar 180 taş. 180 taşınızı arkadaşlar neye verecektim ha? Akrep Willow'a vereceğim. Brawl Pass'ten gelen mücevherlerle güç ligi kostümü olan Macy'nin güç ligi kostümünü alacağım. Üstüne de taş ekleyeceğim. Oradan sonra da ne kadar taş kalırsa o Bro Akademi kostümlerini bekleyeceğim. Bu şekilde bölüştüreceğim. Bu arada ben de Macy'yi biraz güçlendireyim o sırada. Güçsüz kalmasın Macy. Şimdi Sezar Sam'i deneme vakti arkadaşlar. Son zamanlarda bir hedef biçtim arkadaşlar kendime. Bütün karakterlerimi 20 rütbe yapacağım. Sezar Sam sanki normal Sam'e göre biraz büyük gibime geldi benim ama. Ya da ayıcık Sam mi ince sıska biraz.
Bakalım dükkana yeni ne gelmiş. Kaçak Lola'yı almayacağım. Ha, Mekanik Mace'i. Arkadaşlar Mekanik Mace'i almaya hiç gerek yok. <coughs> Sesim gitti. Sabahtan sabah çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. O yüzden arkadaşlar çok aç karnım. Daha kahvaltı bile etmeden hemencecik çekmeye çalışıyorum bu videoyu. Haydi bakalım, Sezar'ım ben. Sezarsem gücü Sezarsem. Hey Sezarsem. Şöyle ultiyi bir atalım. Atışlarım normal bunda. Bu güzelmiş. Tamam. Bir sonraki 20 rütbe yapacağım karakter yüksek ihtimalle Sam olacak gibi gözüküyor. Takım mı olalım istiyorum Bibi? Tamam, oluruz. Okey. Aa, emoji takmayı unuttum. Aa, saldı bana bunu. Hadi Bibi. Satsam mı ya Bibi'yi acaba? Ne vuruyorsun? Seni mahvedeceğim. Mahvettim seni. Niye vuruyorsun lan? Sinirim bozuldu ya. Hem takım olalım. Hoppa. Hem takım olalım diyor hem de ihanet ediyor bana. İşte bu yüzden kimseye güvenmiyorum genelde arkadaşlar. Ben takım olduğum zaman 3 saniye sonra satıyorum adamları bu yüzden. Hop aldım. Tamam. Şöyle aksesuarımı da basayım. Anam gelme sürüç. Gitme, git buradan. Git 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 kuçu kuçu git. Git kuçu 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 git kuçu. Kuçu bırak peşimi kuçu. Kuçu bırak peşimi kuçu. Kuçu bırak peşimi. Hayır. Neyse dördüncü oldum en azından. Şu emojiyi de bir takalım. Arkadaşlar bence bu kostümde Sam'i şu elindeki eldivenler kontrol ediyor. Sam eldivenleri kontrol edemiyor. Eldivenler Sam'i kontrol ediyor gibime geldi benim birazcık ama. Hadi bakalım. Megalodon'a niye girdim bilmiyorum. Şuradan kostüm kategorilerine girelim. Gördüğünüz gibi Brawl Pass'ten bayağı bir şeyimiz var burada. Desperado, Poco, Cesar Sam, Kral Lu'lerimiz bayağı. Arkadaşlar Valkyrie Janet, Motorcu Carl, bir de Dikenli Ebe'yi almamışım bir tek. Onun dışındaki hepsini aldım arkadaşlar. Kaçak Lola'yı da almayı pek düşündüğüm söylenemez. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.